XO Alperen'den hepinize merhaba akşamın karşınızda. Ah! Anam bir saniye, şu an kafamda bir buz küpü mü var? Lan kafam dondu, ne yapacağım? Belki vurarak kırabilirim. Lan niye kırılmıyor bu ya? Kafam donuyor gittikçe. Lan yüzüm üşüdü ya buz küpünün içinde. Kim buz küpü fırlattı lan buraya? Bak seni de bulurum. Seni de bulurum. Manyaklar ya. Evet XO ailesi, Kılıç Oyun'un yirmi üçüncü bölümünde karşınızdayım. Siz var ya XO ailesi, dünyadaki en mükemmel,
En manyak, en büyük, en kral, en acayip, en çılgın ailesiniz ya.
Bu kadar mı çok like atılır? Bu kadar mı çok abone olunur? Bu kadar mı çok zil tuşu açılır? Deli gibi abone oluyorsunuz, deli gibi zil tuşunu açıyorsunuz. Siz var ya çok manyak bir şeysiniz. Siz dünyadaki en mükemmel ailesiniz. Çılgın manyak XO ailesi. Kral. Ve kılıç oyununda turnuvadayız. Hem de yarı finallere çıktık. Biz var ya çok manyak bir şeyiz ha. İlk turnuvayı geçtik. Sonra çeyrek finallere geldik, onu da geçtik. Artık yarı finallerdeyiz. Sıra zoru başarmakta. Ama sonra daha zor da gelecek. Büyük finaller. Bakalım ne yapacağız?
Bence abi bak kaçalım ben diyorum. Bırakalım turnuvayı ya, bu nedir?
Ben de abi birazcık korkuyorum artık ya. Lan yürü git, manyak mısınız oğlum ya? O kadar yükseldik lan. Yarı finallere geldik. Bu nedir? Kaçamayız hiçbir yere. Sonra büyük final olacak.
Yani en zoru, en ölümcülü, en sıçmalısı.
Ne? Büyücü dayı en sıçmalısı mı? <laughs> Biz var ya bak bu turnuvanın içinden geçeceğiz. En büyük finalist biz olacağız. XO ailesi olacak.
Abi bak bir şey diyeceğim. Bence yarı finalde ödülümüzü alıp çekilelim. En iyisi bu. Bırak büyük finali ya. Ya geberirsek?
Lan oğlum Ispartalı sen manyak mısın ya? Niye geberelim? Biz var ya onları gebertiriz. Biz çok manyağız. Bizim ordumuz en çılgın, en manyak, en deli ordu.
İşte abi ben de onu diyorum. Deliyiz biz ya. Normal değiliz ki, malız yani. O yüzden bırakalım, gebermeyelim boş yere.
Ya bu turnuvayı başaracağız. Ne kadar zor da olsa başaracağız, anlıyor musun?
Ne ben anlamıyorum abi. Bizim mahallede kavgalar daha küçüktü. Bu kadar büyük değildi yani. Ben alışık değilim.
O zaman alış lan çakal. Artık savaşlar
Daha büyük. Daha acımasız. Daha çılgın.
Niye? Hiç sıkıntı yok abi, ben hazırım. Sabaha kadar maden kazarım. Sabaha kadar abi tıdak tıdak kazarım yani.
Sen var ya bak madenci adamsın. Adamın önde gidenisin sen.
Sen de öylesin abi, bırak bu korkakları ya. Bunlar ezik abi ya. Korkuyorlar bunlar ya.
Harbiden ya madenci bu nedir? Koskoca mahallenin reisi Ahmet korkuyor burada.
Yani korkmak demeyelim de abi, taktiksel bir geri çekilme diyelim.
He öyle mi diyelim seni çakal seni. Hadi bakayım şimdi hazır mısınız?
Ne ben hazır değilim.
Ne oldu yine büyücü dayı, ilaçlarını mı almadın ya, ne var?
Ne abdest almadım da.
Hmm büyücü dayı ya. Savaştan sonra abdest alsan olmuyor mu?
He olur.
Tamam o zaman savaştan sonra al, tamam mı?
Tamam.
İyi bakayım. Ve şimdi geldik turnuva modumuza. Artık yarı finallerdeyiz. Biz bir yarı finalistiz. Bunu geçtik mi? Büyük finallerdeyiz XO ailesi. Acaba nasıl olacak? Devam et diyorum bakayım. Evet bir tane Willow vardı, onu biz yendik o Ezi'yi. Evet. Ve şimdi geldik, karşımızda Win var. Bak bak tipe bak.
Kardeş işin bitti, anlıyor musun?
Bak böyle işim bitti falan diyorsun da sonra senin işin bitiyor böyle. Ağzını burnunu dağıtacağım şimdi, göreceksin. Önce ağzını burnunu dağıtacağım, sonra da şapla vuracağım kafana, göreceksin ha.
Ya biraz korktum ama şansın yok.
He şimdi göreceğiz çakal, şansın kimin yokmuş. Sonraki roundda oyna diyorum bakayım nasılmış. Aha bak bizim gene havalı resmimiz. Lan bu cidden motorcuymuş lan, kafasındaki kask altında da motor var. Bak bak çılgına bak. Şimdi neymiş? Süper ölüm maçı. altmış saniyede bir altın ödüllendirilir, anında inşa.
Oha, bastığımız her şey anında gelecek. Yuh lan. O zaman en iyisi birazcık dev, birazcık büyücü dayı taktiği. Var ya çok manyak bir şey olur bence. Sonuçta sonsuz dev basabiliriz. Hiç beklemeyeceğiz. Mükemmel. Ben bunu baya beğendim ha. Başlatıyorum bakalım. Üstünde yirmi beş tane güç puanımız var. Of mükemmel mükemmel.
Ne abi, bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver abi, bana ver, bana ver, bana ver. Ya bunlara verme, bunlar bok. Bana ver.
Tamam tamam sıkıntı yok, manyak mısınız ya? Hepinize güç puanı vereceğim, sakin olun. yirmi beş tane var oğlum, manyak mısınız? Herkese yeter bu.
İşte budur ya. Hemen kavga etmeyin kardeşim. Adamı dinleyin biraz.
Ya bak işte sonunda birisi mantıklı konuştu.
Tabii ki abi, her zaman mantıklı konuşuyorum ben. O yüzden bana bas hepsini.
Lan bak tam mantıklı konuşuyorsun değil mi işte? Hemen bir mallık. Hemen bir gerizekalı. Tamam lan lanet olsun, basıyorum, durun ya, sakin olun. Önce biz devi fullleyelim bir şöyle güzel. Büyücü dayımızı da böyle fullleyelim güzel. Madenciyi mutlaka fullleyelim zaten.
Ne tabii ki abi, ben altın getiriyorum yani.
Tamam tamam manyak sen de hemen gaza gelme. Bu da hep böyle şekil şukul konuşuyor, böyle altın getiriyorum falan.
Ne ama abi oyundaki en değerli şey altın. Ben siz ne yapacaksın lan it?
Hem haklısın hem haksız hem evet, aslında haklısın, tamam madenci affediyorum seni.
Adam vallahi adam.
Manyak bu ya. Şimdi geriye kalan puanlarımızı da Ahmet hariç herkese verelim.
Ama abi bana da ver ya.
Yok Ahmet olmaz. Olmaz.
Ayıp ediyorsun abi bak.
Yok olmaz olmaz. Okçuya verelim bakalım, güzel. Oldukça iyi. Ispartalı'yı da fullleyelim bakalım, belki lazım olur. Kalan son bir puanımızda.
Bana ver abi, bana ver lütfen.
Yok ona da heykelimizin kafasına taş koyalım, daha çok altın gelsin.
Ya bana ne, bana ne, ben ne istiyorum.
Ya Ahmetciğim seni ben kullanmayacağım ki savaşta ya. Sen oğlum çok güçlü değilsin yani.
Ayıp ediyorsun abi bak.
Ya manyak mıdır? Ayıp ediyorsun diyor. Savaştayız burada. Burası mahalle değil Ahmet. Şimdi hazırız diyorum bakalım. Savaş başlıyor. Aha. Bir sürü şeyimiz var lan. Ve direkt basıyor, şuna bak. Direkt büyücü dayı bastım. Oha. Direkt büyücü dayı bastım bir sürü, şuna bak. Harika lan. Ve direkt madenci de bastım. Oha. Hemen geliyorlar, çok güzel lan. <laughs> Fazla iyi bir şeymiş bu, çok beğendim ha. Çok manyak bir şey. Keşke bir tane de Ispartalı koysaydım, şu an çok korktum çünkü. Acaba yenilir miyiz ya? üç büyücü dayı kurtarır mı bizi acaba? Hadi bir tane Ispartalı bastım bakalım garanti olsun diye. Umarım gebermeyiz. Oğlum bak iyi vurun. Büyücü dayılar gebermesinler. Annem ne oluyor? Yeniliyor muyuz? Ne oluyor? Ispartalı nerede? Geliyor mu şu an? Yolda mı? Hadi bir tane de Ispartalı basayım. Tamam güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane daha geldi. Harika lan, yendik. üç büyücü dayımız da şu anda burada. Aha ne oldu?
Biraz daha altın geldi.
Altın mı geldi dayı? Aha. Daha çok altın. Biraz daha büyücü dayı bastım o zaman ben. <laughs> Güzel lan. Bir tane dev basayım. Anne dev için paramız yok. He bitti o. Karşı takıma bak. Anam geliyorlar.
İşiniz bitti lan itler.
Ne itler mi? Sesiniz lan it. Manyağa bak. Aha bastım devi de. Bastım lan devi de, işiniz bitti bak. Devi bastım şimdi geliyor.
Selamun aleyküm baba.
Hoş geldin Sivaslı manyak dev. Yok et şunları ya. Bak bak bizim minyonlarımıza karşı hiçbir şey yapamazlar. <laughs> Çakallar. Kendilerini korumaya çalışıyorlar. Bir de kalkanlarına yarış bayrağı koymuşlar.
Kaçın lan kaçın anam.
Aa, vurmayın yeter yeter.
<laughs> Bak bak nasıl kaçıyorlar. Ya çakallar işte öyle kaçarsınız, manyaklara bak. İşte bu kadar kolay. Oo biraz daha altın geldi.
Daha çok altın geldi evladım.
Manyak büyücü çok iyi. Çok beğendim, harika. Mükemmel mükemmel. Biraz da Ispartalı basayım bakayım. Direktman basıyor, harika ya. Direkt saldıralım o zaman. Saldırın oğlum. Hiç beklemeyin, yok edin.
Gidiyoruz yok etmeye abi.
İşte budur oğlum. Oha, ne oluyor lan? Anam ne oluyor? Üstten oklar yağıyor şu an resmen. Resmen ok yağması altındayız şu anda. Of, şu an devasa bir savaş halindeyiz. Ne oluyor? Ne oluyor? Çok büyük bir savaş oluyor şu an. Bakın büyücü dayılar, tamam mı? Bol bol minyon çıkartın, bol bol. Saldır saldır, hiç durma bak, saldır. Yok et hepsini, hepsini gebert bunların. Asker sayımız hala ellide elli. <laughs> Mükemmel. Ölen kimse yok. Devlerimiz çok güçlü ya. Bak bak nasıl yok ediyoruz. Of, hepsi koşuyor bak.
Anam çok güçlü vuruyorlar, kaçın lan.
İşte budur be, işte budur. Yok edin bunların heykelini, bak bak acımayın. İşte budur. <laughs> Bak bak okçular bile kaçıyor lan. Ulan bu nedir ya? O kadar manyağız ki.
Kardeş çok acayip oynuyorsun. Bu ne? Öleceğim.
Ya çoktan geberdim bile. <laughs> Şuna bak, zaferimizi aldık ya. Bakayım resmimize de, savaştaki resim. Oo, havalı havalı bak. Çok beğendim ha. Ama büyücü dayılar böyle milyonları çıkartırken, devimiz böyle yok ederken harika bir resim. Yarı finallerde geçtik XO ailesi. Evet, başardık başardık. Yarı finalleri geçtik. Aha bak onu yendik, evet Win'i yendik. Ve şimdi geldik buraya. Oha, mega finaller. Gerçek büyük final. Bize karşı Cyrus. Yani okunuşu Cyrus. Evet. Tipe bak ya, eline kupa falan tutuyor bu. Bu daha önce galiba kazanmış. Anam hadi bakalım ne olacak. Evet XO ailesi, yarı finallere geçtik. Artık gördüğünüz gibi finaldeyiz. Ve cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip ediyorsunuz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.